Ya sence burada benden mi bahsediyor?
Yok, benden bahsediyor Su. Yani su yakarsa ateş ne yapar adama bir düşünmesi lazım bence.
Ya inat ettim binmedim minibüse.
Ya okul şuradan 2 dakika kızım ya. Hemen binmem öyle dolmuşa falan. Tıkış tıkış.
Ay incilerin dökülür çünkü. Ya ayağım ağrıdı ayağım.
Gel. Alara mı o?
Ne baktın artist?
Alıngan mısın varotik?
Bulaşma Uzay. Varotik mi?
Çok mu beğendin arabayı? Bu yaz barmenliği bırak, balelik yap. Bir 5 dakika takılırsın.
İniyorum bak.
Ağzını kapa ağzını.
Şş, boş boş konuşma da ben ilk derse girmeyeceğim. Beni idare et.
Yine ne önemli işin var acaba?
Özel diyelim.
Bana bak. Sen karakter itibariyle genel bir insansın. Bu özel haller hal değil ha.
Sus be kızım, bilmediğin şeyler var.
Hamile misin kelebek?
Allah Allah.
Tamam işte her şey. Girin sınıfınızı okuyun. O formalı hafta sonu alırsın. Gezmeyin öyle VIP.
Bizim soracaklarımız var.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olalım? Bana bakın, burası sizin geldiğiniz o sosyete okullarına benzemez. Herkes de eşit burada.
Yani hocam bizim şeyimiz... Ben müzik bölümündeydim, keman.
Yok burada öyle bölüm.
Yani konservatuvara hazırlanıyordum.
Müzik hocamız var, gider konuşursun.
Özel bir...
Yok öyle VIP. Herkese genel.
Yüzme takımı var mı?
Var olma mı? Tek başına kelebek. Her şey yüzüyor ama 4x100 bayrak yarışını almıyorlar.
Olsun, havuz olsun da.
Havuz falan yok.
Ama ben milli takıma hazırlanıyordum.
Kolejin havuzu var, gider konuşursun.
Kolejde yüzemem.
Burası Bodrum, her yer deniz. Gider orada yüzersin.
Bu havada mı?
Çocuğum, ben sizin ne istediğinizi anlamadım. Okulda havuz da yok, keman da. Bak, zil çaldı. Hadi sınıfınız, hadi. Ergüvenle en ufak bir şımarıklığınızda külahlar değişiriz ha. Ben 20 yıldır bu koltukta oturuyorum. Kurduğum düzeni kimseye bozdurmam.